Akın sormuş, Kabala'nın ortaya koyduğu Tanrı anlayışını dinin ortaya koyduğu anlayıştan ayırt edebil, edemeye, edememeye başladım. Ah, kafam karıştı diyorsun bu konuda. Tek taraflı olarak yaratıcıya güzelleme yapıyoruz. Koşulsuz itaat, sürekli problem göndermesi vesaire. Kendimi bu düşüncelerden nasıl sıyırabilirim? Çok iyi. Yaradan'a doğru tanım vermemiz lazım. Bu güzel. Şimdi bak, Yaradan'a dua etmek demek sokaktaki adamın dua etmesi gibi değil. Yaradan ihsan etme ve sevgi niteliği. İhsan etmek ve sevgi. Tamam, sevgi olur ise ihsan ederim. Bu sebep sonuç. İçimde sevgi niteliği varsa ihsan ederim. Yaradan eşittir bu. Karakter değil. O yüzden dua kişinin talebi, arzusu buna gelmeye yönelik. O yüzden dışarıdaki adam gibi dua etmeyiz biz. Eli Noam Melech öyle dese de ne dedim size hep makaleyi okurken, Yaradan'ın ihsan etme sevgi niteliğini edinmeye yönelik. Bize elbette Yaradan tek yardımcı olacak olan şey. Şimdilik kafanda Yaradan'a lafta öyle de dua ediyormuş gibi gelse de sorun yok. Şu an için sorun yok. Herkes öyle başlıyor. Sıkıntı değil o. Kendini sıyırmaya çalışma. Sadece tanımı biraz netleştirmeye çalış. Yaradan ihsan etme sevgi niteliği. Buraya nasıl gelebiliriz? Ne yapmam lazım? Nasıl çalışacağım? O şekilde. Çünkü oraya ulaşmaya çalışmak zaten dua. Hı? Çünkü oraya gitmek istiyorum. Ne diyor o yüzden duanın sonuna doğru? Ve biliyorsun ki her şey sana mutluluk vermek için. Yani duamız hep Yaradan'a ihsan etme niyetiyle. Kafamda bu niyet olacak. Bu niyet, bu kafamda olursa hep Yaradan'a ihsan etmek için. Şimdi ne yapmam lazım? Şimdi ne hata yaptım? Bu hatayı nasıl kompanse edeceğim? Burada Yaradan'ın yardımına ihtiyacı var. Yaradan'ın yardımını alabilmek için nerede olmam lazım? Nerede tüm izlenimleri alacağım? Yanlışı nerede göreceğim? Buna tekabül edecek olan doğruyu nerede göreceğim? Grubun içinde. O yüzden arada hep grup. Maalesef. Yaradan'ı ifşa ettikten sonra da grup olacak. Yaradan öyle ortaya balkabağı gibi çıkmayacak. Hep realitede olan olaylardan bana öğretecek. O yüzden deşifre edebilme koşulu hem kendi niteliklerimi, karakterimi ve Yaradan'a da ihsan etmenin nasıl olabileceğini burada çözmem lazım. Yoksa Yaradan'ı, Yaradan'ın ihsan etme niteliğini, o realiteyi inşa edemeyiz. Gökten hediye gelecekmiş gibi bekleriz. Gökten de bir şey gelmeyecek biliyorsunuz.
Gökten bir şey gelecek dedikleri şey kişinin içinde o değişimin olması yavaş yavaş. Niye gökten gelecek diyorlar? Çünkü daha üst bir seviyeyi edin, ediniyor olduğumuz için yukarıdan geliyor. Yani şimdi bu seviyedeyim, bir üst seviye edineceğim için beni oraya çıkaracağı için yukarıdan bir şey geliyor konsepti var ama maneviyatta bu konseptin tanımı farklı biraz. Kendini bu şeylerden sıyırmak için beş D formülü yapacaksın. Danışmanım, derslerim, dostlarım, dağıtım, destek. Kısır döngü gibi içinde olacaksın. Sürekli, sürekli bunun içinde olacaksın. Kişiye bazen bunun içinde olmak sanki loop yaşatıyormuş gibi geliyor. Yani sanki bir şey olmuyormuş gibi gelecek bazen, tamam mı? Ama o doğru değil. Bir şey olmaz diye bir şey yok. Kişiye bazen öyle geliyor ki hep aynı şeyleri yaşıyorum, hep aynı şey, değişim yapmıyorum, etmiyorum, bir şey olmuyor vesaire gibi çok gelecek. Bebeğin günlerinin nasıl geçtiğini düşünün. Bebek doğuyor günlerce. Ne yapıyorsunuz? Biberonu ver, altını temizle, uyut. Birkaç saat geçiyor, biberonu ver, biber, biberonu ver, altını temizle, uykuya koy. Birkaç saat sonra yine aynı şeyi yap. Günde dört kere, beş kere. Doğru mu? Doğru. Biz şimdi kafamız basmıyor bunun. Biz istiyoruz ki hemen olsun. Çünkü biz bebekliğimizi hatırlamıyoruz. Nasıl bu dünyada büyüdüğümüzü hatırlamıyoruz. Gün be gün günlerin nasıl geçtiğini, büyüdüğümüzü, büyürken anlayış edin, hiç unuttuk. O yüzden doğanın kanunlarını iyi bilmemiz lazım manevi gelişimde. Her kim çocuğu varsa maneviyatı çocuğundan öğrenebilir derler. Evet. Yaradan'ın bizi büyütmeye çalıştığı gibi inatçı, laf dinlemez, de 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 de. Evet. Öyle. O yüzden kişi inatçı olmalı. Bunu unutmayın. Eşeğin yükü yüklenip öküzün arabayı çektiği gibi. Bu cümle çok doğru. Gün be gün. Boyun eğeceğim, geleceğim. Boyun eğeceğim, geleceğim. Boyun eğeceğim, geleceğim. İşe gitmek gibi. İstemiyorum ama gidiyorum. O şekilde görmemiz lazım.